Merhaba. Bugün sizi akıllara durgunluk veren bir yolculuğa çıkaracağım. Bir milyar yıl sonra insan nasıl görünecek? Organlarımız nasıl değişecek? Fenotipimiz ve genotipimiz nasıl bir evrim sürecinden geçecek? Tüm bu soruların cevaplarını bilimsel veriler ışığında ele alacağız. Öncelikle bir milyar yılın ne kadar uzun bir zaman dilimi olduğunu düşünelim. Bugünden bir milyar yıl geriye gittiğimizde dünyada çok hücreli yaşamın yeni gelişmeye başladığını görüyoruz. Bu kadar büyük bir zaman diliminde insanın nasıl değişeceğini tahmin etmek zor olsa da bilim bize bazı ipuçları sunuyor. Bölüm bir. Fenotip ve genotip farklılıkları. Fenotip, yani dış görünüşümüz büyük değişimler geçirebilir. Evrimsel süreç, çevresel koşullar ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda insanın fiziksel özelliklerini önemli ölçüde değiştirebilir. Yüz yapısı, daha büyük beyinler ve gelişmiş sinir sistemleri nedeniyle kafatası hacmimiz artabilir. Gözlerimiz ışık koşullarına bağlı olarak büyüyebilir veya küçülebilir. Düşük yerçekimine sahip gezegenlerde yaşayan insanlar daha uzun yüz kemiklerine sahip olabilir. Cilt pigmentasyonu, evrimsel süreç insanların yaşadığı ortama göre cilt renklerini değiştirebilir. Artan radyasyon seviyeleri veya farklı gezegenlerdeki atmosfer koşulları insan cildinin daha kalın ve koruyucu tabakalara sahip olmasına neden olabilir. Eller ve parmaklar, teknolojiyle bütünleşmiş bir yaşam, parmaklarımızın daha hassas ve çevik hale gelmesine neden olabilir. Evrim, belki de biyolojik el ve parmaklarımızın yerine daha etkili sibernetik uzuvların kullanılmasına bile yol açabilir. Duruş ve kas yapısı. Uzayda uzun süre yaşamak, insanların kas kütlesinde azalmaya ve kemik yoğunluğunun düşmesine sebep olabilir. Bunun sonucunda gelecekte insanların daha narin ve ince yapılı olması muhtemeldir. Genotip, yani D N A'mız da zaman içinde büyük değişimler geçirebilir. Teknolojinin evrimle birleşmesi, insan genetik kodunu önemli ölçüde dönüştürebilir. Genetik çeşitliliğin artışı, farklı gezegenlerde yaşayan insanların farklı mutasyonlar geliştirmesi kaçınılmaz olabilir. Yerçekimi, atmosfer koşulları ve farklı besin kaynakları gibi faktörler, insanların genetik özelliklerini çeşitlendirebilir. Hastalıklara karşı bağışıklık, genetik mühendislik, insanları belirli hastalıklara karşı tamamen bağışık hale getirebilir. Belki de gelecekte insanlar virüslere veya bakterilere karşı tamamen dirençli olacak şekilde evrimleşecektir.
Ölümsüzlük genleri. Yaşlanmayı geciktiren veya tamamen durduran genetik değişiklikler mümkün olabilir. Genetik mutasyonlar hücre yenilenmesini optimize ederek insan ömrünü yüzlerce yıla çıkarabilir. Yapay D N A dizilimleri. Belki de gelecekte D N A'mız sadece doğal mutasyonlarla değil, bilimsel müdahalelerle de değiştirilecek. İnsan genomuna başka türlerden genler eklenerek yeni yetenekler kazanmamız mümkün olabilir. Bölüm iki. Vücuttaki olası değişimler. Peki bir milyar yıl içinde vücudumuz nasıl değişecek? İşte bilim insanlarının öngördüğü bazı senaryolar. Beyin daha büyük ve daha verimli olabilir. Yapay zeka ile birleşen sinir ağları sayesinde bilgiye daha hızlı erişebiliriz. Telepatik iletişim bile mümkün olabilir. Gözler, gece görüş yeteneği gelişebilir, hatta farklı dalga boylarını görebilecek şekilde evrimleşebiliriz. Belki de uzayda yaşayacak insanlar daha büyük ve ışığı daha iyi toplayan gözlere sahip olacak. Cilt, U V radyasyonuna karşı daha dirençli olabilir. Farklı gezegenlerde yaşam sürdürmek için belki de daha kalın, farklı pigmentlere sahip bir cilt geliştirebiliriz. Sindirim sistemi. Gelecekte sentetik gıdalar yaygınlaşabilir ve bu da bağırsak yapımızın değişmesine yol açabilir. Daha verimli besin emilimi sağlayan bir sindirim sistemi gelişebilir. Solunum sistemi. Oksijenin az olduğu ortamlarda yaşayabilmek için akciğerlerimiz genişleyebilir ya da tamamen farklı bir gazı soluyabilecek bir sistem evrimleşebilir. Geleceğin senaryoları. Son olarak insan evrimiyle ilgili fütüristik senaryolara bakalım. Homo sapiens'in farklı alt türlere ayrılması, farklı gezegenlerde yaşayan insanlar oranın koşullarına göre farklı evrimleşebilir. Örneğin, dünyada kalan insanlar farklı bir yolda ilerlerken, Mars'ta yaşayan insanlar farklı bir tür haline gelebilir. Dijital bilinç ve yapay zeka birleşimi belki de gelecekte vücudumuzu tamamen terk edip dijital bilinç olarak yaşamaya başlayacağız. Biyolojik bedenlerimiz yerine yapay zeka destekli sanal varlıklar olabiliriz. Biyonik insan teknoloji ve biyoloji tamamen birleşerek insanları süper güçlü, ultra zeki bir varlığa dönüştürebilir. Bir milyar yıl sonra insanın nasıl görüneceğini kesin olarak bilmek imkansız olsa da bilim bize bazı tahminler yapma şansı veriyor. Evrim, teknolojik ilerleme ve çevresel değişimler insanı bugünkünden tamamen farklı bir varlığa dönüştürebilir. Belki de gelecek biyolojik insanın sonu olacak ve bilinçlerimizi dijital dünyaya taşıyacağız. Belki de gezegenler arası yaşam bizi farklı türlere ayıracak. Ne olursa olsun insanlık her zaman evrimleşmeye ve değişmeye devam edecek. Peki sizce gelecekte insan nasıl görünecek?
Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.